Merhabalar arkadaşlar. Benim adım neydi ya? Ha, hatırladım. Benim adım neydi benim adım? Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Bu Boat for Treasure'a girdim. Şöyle böyle bir oyun. Şimdi bir gemi oluşturalım. Olmadı ya. İçine girdi. Şöyle hemen yapalım. Bitti, tamam. Şimdi arkadaşlar hem oynayacağız hem de kodları yazacağız. Kodların yazılma yeri şurasıydı. Hemen başlayalım kodları yazmaya. Code. Bakın arkadaşlar, bu bir kod. Aa, bunun zamanı geçmiş. Tamam arkadaşlar, o zaman şey yapmayacağız. Kod yazmayacağız. Zamanı geçmişti onların çünkü. Benim zamanımda zamanları geçmemişti. Arkadaşlar benim hesabımı çaldılar. Bu yüzden de çok güzel bir hesabım vardı. Robux'lu böyle. Onu kaçırdım. Üzerimdeki kıyafetler Robux'lu değil. Normal soru bilmeceli. Ama yani Robux almaya başlayacağım. Şimdi şöyle güzel bir gemi oluşturalım. Cam koysak mı? Hadi koyalım şuraya, izleriz. Şimdi şöyle bir koltuk da koyalım. Motorunu koyalım ilk önce. Tamam. Şimdi de şeyini koyalım. Tamam, şimdi çalışıyor mu diye bir bakalım. Vay. Şimdi hemen şöyle çalışıyor mu diye. Evet, çalışıyormuş motorda. Bazen çalışmamazlık oluyor da. Şimdi hemen başlayalım şöyle. Oh. Arkadaşlar bu arada her oyuna giren böyle eşyaları sahip olmaz yani. Baştan söyleyeyim. Yani rastgele eşya veriyorlar. Bana da motor falan verdi. Aslında motoru herkese veriyorlar. Şimdi şöyle güzelce bir sürme yapalım.
Böyleymiş oyun. Oo, fena çarptık. Hadi. Benim eski hesabımda bayağı gelişmiştim yani. Bir tane siyah lav bloğu vardı, onu almıştım. Yani bütün blokları biliyorum. Sonra bir tane daha açtım, onu da çaldılar. Bunun da şifresini öyle değişik koydum ki hiç kimse bilemez yani. Şöyle bir sürme yapalım. Galiba şuradaki altında da sandık açacağız. Vay, böyle yerler varmış. Tabi eski hesabımda böyle yerleri biliyordum. Gelmiştim. Şu ahtapotlara gitmeyelim. Taşlardan daha çok şey götürüyor çünkü. Aa, motor gitmiş. Ay, benim saçım yoktu doğru. İşte şapkam gitmiş. Lan oyuna ne oluyor? Ha tamam, düzeldi. Gemim buraya kadar dayandı ya. Şimdi galiba son blok gidiyor. Dedim. İki tane 15'likten açalım şimdi. Ne verdi? Param boşuna mı gitti yoksa? Evet, boşuna gitti. Yok ya, gitmemiş. Bir şundan vermiş 5 tane. Bir de şundan vermiş. Bu iki tane de bundan vermiş. Bundan 12 tane mi ne vardı? Bir tane daha açalım şimdi sandık. 4 tane bir blok, tamam. Bir tane bir bloktan, tamam. Bir de koltuk. Koltuk güzelmiş. Ama bizim sürücü koltuğumuz daha güzel tabii ki. Şimdi yapalım gemimizi. Şöyle. Yok, olmadı. Şunu sil. Neden silinmiyor? Neyse, artık böyle olacak. Şöyle. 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 Yok, olmadı. Heh, tamam oldu. Şimdi şunu da şöyle koyarsak. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu da şöyle koyduk mu? Son iki blok. Şunu da arkaya koyalım artık. Şöyle. Arkasına da şöyle süs olsun diye şunu koyalım. Diğer bloklarını da koyalım.
Hemen şunu alalım. Şunu şöyle önlere koyacağım ki şey olsun. Hemen şöyle. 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 Şöyle koymaya devam edelim. Şöyle. Şöyle koyalım bir de. Şöyle de koyalım. Aa, bitmiş, tamam. Şimdi şunu koyalım. Çok mu fazla şunu dedim? Bence çok fazla dedim şunu. Bir daha demeyeyim o zaman şunu. Sonra takılıp kalıyor. Hemen şöyle şey koyalım. Yine şöyle dedim. Hemen şöyle demeyecektim. Koyalım. Şimdi şunu da koyalım. Koltuk da koyalım. Sonra motorumuzu da arkamıza bir yerleştirirsek 10 numara şahane misler gibi oldu. Şimdi başlayalım. Neden böyle oldu? Ha, şu blok yüzünden. Neyse, böyle de süreriz artık. Şöyle. Oyun hiç de fena değilmiş aslında. Şöyle. Hep şöyle diyorum ya. Hemen devam edelim. Şimdi eskiden şurada şey olurdu Cadılar Bayramı'nda ama Cadılar Bayramı geçti tabi. Adamın gemisine bak. Ben bir git. Dur, o benim önümde dursun. Ayar, evet önümde. Hemen. O gitsin önündeki şeyleri çarpsın, ben onun arkasında bekliyorum. Hemen bekleyelim. O kelebek ne kadar da güzel. Bir nice yıldızlı bir yer falan vardı. Hatırlıyorum çünkü oyunu. Hemen. Adama olan oluyor. Bana bir şey olmuyor. Adama oluyor. Adama oluyor. Adama oluyor. Adam oluyor. Adam oluyor. Bana bir şey olmuyor. Oley.
Bana bir şey olmuyor. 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 Şimdi oldu ama. Ya benim şeyimi kaptı. Heh, tamam. Bana bir şey oluyor. Ama artık olmuyor. Adamın gemisi de çok güzel dayandı. Ya adamın gemisi parça. Neyse böyle de süreriz biz. Ne şartlarda olursa olsun süreceğim. Ben burada ölmüştüm. Hemen şöyle. Hadi adam ya. Adam motor koysaymış iyi olurmuş da bunda motor koyulacak bir yer yok ki. Olsaymış ama iyi olurmuş yani. Ben burada ölmüştüm. Şimdi adam sayesinde burayı geçiyorum ve neredeyse tek blok götürmedim. Neredeyse. Hatta götürmemişim. Hemen. Oo, bak ben burayı görmemiştim. Yeni görüyorum. Bu güncellemede gelmiş olmalı. Adam öldü. O zaman iş bize düştü. Hemen. Adam öldü diye biz devam edeceğiz. Hemen. Şöyle bir ilerle. Aha. Bu yeri galiba hatırlıyor gibiyim. Yok, hatırlayamıyorum. Ne oluyor la? Ne oluyor? Ne olduğunu anlayamadım. Sonunda adamın gemisi yok olmamış. <laughs> Arkadaşlar bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Benim eski hesabımda yani öyle gelişiktim ki en sonunda bir sandık var, onu gördüm. Ya o sandıktan da 150 mi ne veriyordu? Öyle yani. Bir tane de Mert diye bir arkadaş vardı, oyuna girmişti. O da sağ olsun beni bir kere götürmüştü. Arkadaşlar bir de şurada şey de var. Spam şey koyma. Bu kadarlık bence yeter arkadaşlar. Ben diğer bölümleri de olacak tabi bu videonun. Kendinize emanet olun. <laughs> Görüşürüz.